Merhaba arkadaşlar. L'Oreal'in bu indirimde denk getirdiğim, yanlış hatırlamıyorsam Eve'den mi almıştım? Ruju. Çok merak ediyordum nasıl hani şeyi diye. Peki ne oldu dersiniz? Üstünde kadın şeyi figürü var <laughs> diye almıştım. Gördüğünüz üzere içine düşmüş. Şimdi böyle olunca bana sinir geliyor. Bakın. Şöyle göstereyim yani. Şimdi ben ne yapayım bunu? Atsam atamam da. Morallerim bozuldu. Rengini deneyebilecek miyiz ki acaba? Şöyle deneyelim bari, hiç değilse o işe yarasın. Gıcık oldum. Çok yumuşak. İnanılmaz yumuşak yapısı. Ve parlak. Böyle. Rengi çok güzelmiş ama işte böyle şeyler de yaşanabiliyor. Şimdi ben bunu bir şeye koyacağım. Bir saklama kabına koyacağım. Oradan kullanacağım artık. 176 numarasının rengi böyle. Nude Intense Color Richie serisinden. Böyle alırken dikkat edin yani. Ama bunu 404'te bağlamışsın hacı. Kimse almasın diye. Her yere etiket izi olmuş. Sonrasında ruj içinde kopmuş. Ne yapacağız şimdi? Neyse. Bunu böyle ayıralım bir köşeye. Şimdi <clears throat> esas bu videonun ana sebebi arkadaşlar şeyde Yves Rocher'in kalem farları. Bunlar böyle çok zahmetsizce ama çok uğraşmışsın gibi gösteren şeyleri. Şimdi kalem farları kolay. Hani sabahtan sür çık. Ombre Life Proof demiş. Bunlar da öyle mi? Evet. Onların serisi de aynı. Ayrı ayrı zamanlarda aldığım için tam hatırlayamadım hangisini aldım hangisini alamadım. Hatta geçen sefer şu yeşilden gene alacaktım. İyi ki almamışım. Unuttum aldığımı. 01 Rose Nude rengi. Daha önceki Yves Rocher şeyimde vardı. Videomda. Ama şimdi böyle karşılaştırma gibi renkleri gösterdiğim için tekrar şöyle göstereyim istedim. Böyle. Rengi Rose Nude'un. Arkadaşlar çok fazla telaffuza takılmayalım. Önemli olan ürün diye düşünüyorum. Ben kendimce öyle okunuyordur diye okuyorum. Siz ona takılmayın. 08 numarası Taupe, Taupe, Tope, Tape. Hangisiyse artık. Şöyle hemen yanına deniyoruz.
Bunu böyle kalemle sürüyorsun. Hafif fırçayla dağıtıyorsun. Böyle sanki gölgeli mölgeli çalıştığın gibi görünüyor. Pratik yani. Hızlı böyle sabahları makyaj yapmak istiyorsanız onlar için çok pratik. Bunların içerikleri de güzel diye biliyorum ben. O yüzden de daha gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Şimdi yeşil rengini deneyelim. Neredeyse ikinci kez alacağım rengi. Bakalım onunki nasılmış. Uygulama kısmını tekrar şey yaparız. Paylaşırım Instagram'da. Videolarını çekeceğim diye genelde bunları kullanmadığım için ben öyle durup duruyor. Evet. Çok güzel bir renk. Çok hoş değil mi? Gözleri kahverengi ela olanlara çok yakışır diye düşünüyorum. Nasıl oluyor bu renk? Yani petrol yeşiline benziyor. Öyle mi adlandırabiliriz? Neymiş? 04 Vert. Word. Artık neyse. Evet arkadaşlar. Moralimiz bozularak videoyu <laughs> açmış olsak da en azından rengini gösterebildik size. L'Oreal'in rujunun kopmuş. Rujunun 176 Color Intense serisinin rengi böyle. Ondan sonra 3 tane de Yves Rocher'in kalem farını denedik. Renkleri bu şekilde. Instagram'da da mutlaka uygulanmış halini paylaşırım. Evet, videolarımı beğeniyorsanız eğer her seferinde söylediğim gibi ki her videoda da söylemem gerekiyormuş. Öyle bir yapıcı eleştiri aldım. Videolarımı beğeniyorsanız eğer abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.